Doçent Doktor Kübra Güran Yiğitbaşı Afyonkarahisar Valisi olarak atandı. Biz de bugün Afyonkarahisarlara yeni valimizden beklentileriniz nelerdir diye soracağız. Biliyorsun ki valilik kararnamesiyle Gökmen Çiçek valimizi Kayseri'ye, değerli Doçent Doktor Kübra Güran Yiğitbaşı valimiz de Afyonkarahisar'a vali olarak atandı. Yeni valimizden beklentilerin neler? Çalışmalarında öncelik vermesini istediğin bir konu var mı?
Vallahi şimdi biz Afyonkarahisar halkı olarak eski valimiz sağ olsun halkla iç içeydi. Valimiz halkı seviyordu, halk da valimizi seviyor. Şu anki yeni valimize görevinde başarılar diliyorum. İnanıyorum ki Afyon halkı bu valimizi de aynı şekilde kucaklayacak. Yani saygılı. Afyon zaten biliyorsunuz milliyetçi bir kesim. Vatanı milletini seven, en çok şehit veren illerden de birisi. Sayın Valimiz de illaki Afyon'u sevecektir, zaten bize yabancı değildir. Ben görevinde başarılar diliyorum. Daha güzel şeylerin olacağına inanıyorum. Yani hepinize teşekkür ederim.
Şehrimizin daha düzenli, daha yaşanabilir bir şehir olması, pilot bölgelerin çoğaltılması, kupon bir şehir haline getirilmesini istiyoruz. Başka bir şeyimiz yok yani. Kendisine de yeni görevinde başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Rica ederim.
Yeni valimizden beklentileriniz ve çalışmalarında öncelik vermesini istediğiniz bir konu var mı?
Her şey dört dörtlük. Giden Gökmen Çiçek'i aratmayacak şekilde ben görüşlerim. Ama yine kendileri daha iyilerini yapmaya layıktır. Bizim istediğimiz bu.
Giden valimiz gibi çalışkan, dürüst, aynı şekilde devam etmesini isteriz.
Peki, teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Siz de sağ olun.
Kübra Güran Yiğitbaşı atandı. Ondan beklentilerin neler?
Öncelikle bir kadın olarak çok yani duygulandım, gurur duydum. Hani bir ilk yani. Bir de Afyon'umuzda olması. Hani güzel çalışmalar beklerim. Hani başarılar dilerim. Ne bileyim ne diyeyim. Gurur duydum.
Afyon son zamanlarda çok daha fazla gelişti eskiye nazaran. Bunun daha çok devam etmesini istiyorum. Mesela valimizin işte kadın hakları, çocuk hakları, o konularda daha ağırlıklı çalışmasını istiyorum. Başka da bir beklentim yok ama Afyon'un gelişmesi ve güzelleşmesi için kadın bir valinin gelmesi çok çok iyi oldu.
Öncelikle yeni valimize hoş geldin diyoruz. Afyon'umuza hayırlı olur inşallah. Giden valimizi arattırmaz diyorum. Giden valimiz de çok çalışkan birisiydi. İnşallah onun yaptıklarının bir kat daha fazlasını yapmasını bekliyoruz yani.
Yeni valimizden beklentileriniz neler?
Her şeyi bekliyoruz. Bizim özerler engelli okulu ve bilhassa oraya gelip yardımcı olmasını istiyoruz. Başka bir şey değil. Allah razı olsun.
İlimize bir kadın vali atandı. Değerli doçent doktor Kübra Güran Yiğitbaşı'ndan beklentileriniz nelerdir? Çalışmasında öncelik vermesini istediğiniz bir konu var mıdır?
Öncelikle yeni görevinin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Eski valimize de Afyon'a katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Bir Kayserili olarak Kayseri'ye gitmesi beni çok gururlandırdı. Yeni valimizden beklentim bir kadın olarak kadın kültür evlerinin daha çok geliştirilmesine, kadınlara yönelik daha çok aktiviteler yapılmasını bekliyorum ve istiyorum. Kadınlar ve çocuklar size emanet diyorum.
Canım benim. Allah işinizi rast getirsin. Hayırlı cumalarınız olsun. Her işinizi rast getirsin Mevlam.
Amin.
Allah'a emanet olun hepinize yavrum.
Amin. Yeni valimizden bir kadın olarak istediğiniz ve öncelik vermesini istediğiniz bir şey var mı?
Yavrum ben devamlı evde oturuyorum. Hiçbir şeyle ilgim yok yani dediğin gibi. Kızım var, o benim bütün işlerimi yapıyor. Ben işte eczane arıyorum şimdi. Hadi öpüyorum hepinizi. Allah'a emanet olun yavrum.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Hoşça kalın. Güle güle.
Öncelikle bayan olmasının sebebiyle Afyon'umuz için çok güzel bir hizmetlere imza atacağına canı gönülden inanıyorum. Afyon'umuza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Çalışmalar yakın zamanda kendini gösterecektir. Başarılar diliyorum şimdiden.
Televizyonda gördüm. Sevindim kadın olduğu için. Bir aile ne olduğunu bilir, anlıyor musun? Ailenin. Bina yapacağız şeyde, köyümüzde. Kimse yol vermiyor. Özel idareye geliyorsun, kimse açmıyor. Böyle, ondan ya bunları bekliyoruz yani. Köyün, köye mesela yol açma olsun, başka şeyler köyün dertlerinden belediye gitti bizim tamam hiçbir şey olmuyor yani.
Yeni validen beklentileriniz nelerdir?
İlk önce şunu söyleyeyim, kesinlikle çok sevindim. Kadın olarak çok sevindim, çok mutlu oldum, gurur duydum. Bu çok özel bir durum. Afyon için özel bir durum. Beklentilerimiz herkese eşit mesafede olması, Sayın Gökmen Çiçek'in çalışmalarını devam ettirmesi, hepimizi kucaklaması, özellikle kadınları kucaklaması. Kendisi Afyon'un yabancısı değil, Şahabettin hocamızın gelini. Daha hocamızı da çok severim, çok sayarım. Afyon'a çok emeği olan bir insan. Dolayısıyla başarılar diliyorum. Umarım bizlerden destek alır, fikirlerimizi alır. Çok ciddi başarılar diliyorum. Sevgiyle kucaklıyoruz onu.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun yeni valimize görevi. Eski valimizden biz o kadar çok memnunduk. O kadar çok halk olarak kabullendik, içimizden bir insan olarak. O kadar çok sevmiştik kendisini. Ona da yeni görevinde başarılar diliyoruz. Ama bu valimiz de şöyle bakıldığı kadar gideni aratmayacak gibi bir yapıya sahip. Biz çarşı esnafı olarak şu şekilde en azından birazcık Şu kaldırımlarımızın bir düzenlenmesi, yani şöyle yürürken bile yollarda birazcık şeylerimiz, telefon kablolarımız, elektrik kablolarımız, işte bazı gereksiz işte telefon kulübeleri hala ortada duruyor. Tabii diğer valimiz de başka yerlerle yaptığı yatırımlardan dolayı güzelleştirme, şehri güzelleştirme adına birazcık çarşımızın içi birazcık unutuldu gibi geldi ama biz yine de memnunuz. Bu valimizden en azından birazcık içimizde de görmeyi istiyoruz kendisi. Çok da güler yüzlü bir hanımefendi.
Tabii. Özellikle trafik bölümü. Biliyorsunuz ki ne zabıta karışabiliyor, ne trafik polisi. Bunun için isteğimiz trafiğe bir düzenleme getirsinler. Park edilecek yer yok. Bunun için diyorum ki trafik sorununu çözsünler.
Çok şey var.
Nelerdir? Söyleyin.
Sosyal hayat yok burada. Sosyal hayat.
Aktivite yapmasını mı istiyorsunuz?
Evet.
Peki başka neler istersiniz?
Uzun çarşının değişmesini isterim. Daha bir güzel ambar yolunun değişmesini isterim.
Peki bir...
İstiklal Caddesi istiyorum ben oraya.
Evet.
Daha güzelleşmesini istiyorum ya. Hep aynı, hep aynı.
Peki kadınlarla
Bir de sosyal yaşantı yok yavrum ya.
alakalı sadece sosyal çalışma mı olsun istiyorsunuz?
Gençlerin veya tabii. Tabii.
Ne gibi mesela örnek?
Daha aktiviteler olsun. Daha çok şeyler olsun istiyorum ya. Afyon'da yok maalesef. Yok.
Hoş geldi Sayın Valimiz. Bir kadının vali olması tabii ki beni mutlu etti. Ben her şeyden önce kadın siyaseti yapıyorum, feminizmi savunuyorum. Kadınlar daha çok siyasetin içinde, önemli noktalarda bulunmalılar düşüncesindeyim. Bir kadın olarak değil de bir insan olarak istediğim var.
Buyurun.
Ve hatta herhangi bir yere yazsam mı diye düşünüyordum. Ben Afyonlu değilim, Denizliyim ama torunlarıma bakmak için buradayım. Uzunca bir süredir buradayım. Doğayı çok seven bir insanım. İstiyorum ki diğer çevre illerdeki gibi, büyük illerde gördüğümüz parklar gibi parklar olsun. Hani kadınların böyle relax torunlarıyla gidip oturabileceği, çayını, sigarasını rahatça içebileceği, güneşlenebileceği, her türlü bitkinin çiçeğin olduğu botanik park gibi parklar istiyorum.
Evet.
Benim öncelikle istediğim bu. Ve çocuklarımıza gösterebileceğimiz küçücük küçücük hayvanat bahçeleri gibi. Yani ben doğaya yönelik istedim.
Sosyal anlamda bir çalışma istiyorsun.
Sosyal anlamda evet, ben bu anlamda istiyorum. Çünkü Afyon biraz daha kuru ve yavan bu konuda. Hani Çocukları ve bizleri daha çok ruhumuzu doyuracak parklar istiyoruz.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun.
Bence bir vali olarak caddeleri gezmeli, bir halkın arasına karışmalı ve böyle hep bir halkla bir iç içe olmalı. Bir valimiz kimmiş biz bir görelim, tanıyalım, bir sohbet yani. Bu önemli benim için, bu kadar.
Peki, teşekkür ediyoruz. Bir kadın olarak peki çalışmasını istediğin ya da öncelik vermesini istediğin bir konu var mıdır?
Tabii ki de yani bugün İzmir'de, İstanbul'da kadınlar için işte kreşler, anaokullar için kreşler ve orada kadınlar çalıştırılıyor. İşte otobüslerde çok kadınlar artık görüyoruz İzmir'de, İstanbul'da. Kadınlara artık iş olarak olanak sağlamalı bence. Çünkü kadınlar yani her yerde olmalı ve bugün otobüslerde bile artık koskoca otobüsleri kadınlar sürüyorken yani artık onlar da iş içine girsinler ve bunu bir kadın yapıyorsa, kadın bir vali ise neden daha çok hayatımızda kadın şeyleri görmeyelim?
Taci Ahmet Mahallesi'nde eski binalar var. Onların tamirlerini yapmalarını isteriz. Biraz güzelleşsin Afyon'umuz. Şu Altıncılar içerisinde arabaların konmamasını isteriz. Park alanının oradan kalkması, yayaların gitmesini isteriz. Mesela Avrupa'da böyle şeyler var. Ben Avrupa'da yaşıyorum, Fransa'da yaşıyorum. Yani çok sıkıntılı oradan gelip gitmek. Altın Çarşısı'ndan, Zarafların içinden.
Evet.
Oralara eskiden bir oturak falan yaparlardı. Otururlardı halk. Yani öyle bir şeyler isteriz. Yine eskisine dönsün. O çarşı içi yani yayalar için gelip gidiş olsun.